BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 29 Ocak Çarşamba günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte RAY Sigorta hissesinin teknik analizini yapacağız. Ve ona geçmeden önce de BIST 100 teknik analizini yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, BIST 100 grafiğini açtığımda karşımızda böyle bir grafik çıkıyor ve bugün BIST 100 endeksi %0,44'lük düşüşle 10.076 puana geriledi. Ve şu anda direnç üstünde olan, yani direnci destek yapmış olan bir endeks şu anda yine desteği direnç yapmış durumda. Yani şu anda baktığımızda 10.111 desteği yine direnç oldu. Ve şu anda zaten fark ettiyseniz bugün pozitifti. Lakin gün sonuna doğru 10.076 seviyesine kadar geriledi. Şu anda endeks için şunu sizlere söyleyebilirim. Eğer ki 10.111'in üzerinde güzel bir kapanış yapması halinde, yani 10.140-150'lerde kapatması halinde kısa vadeli beklentim benim 10.263'lü seviyeler, elbette ki yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Lakin bu şekilde devam ederse, yani şu anda 10.111 bölgesi direnç olmuş durumda ve bu şekilde devam ederse 10.000 seviyesine kadar bir gerileme ben bekliyorum. 10.000 seviyesinin altına da inerse, yani şöyle size şöyle söyleyebilirim. 9950, 9900 seviyelerine gerilerse de 9839 seviyelerini görebilir. Buranın da kırılması halinde 9605 rakamlar gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. BIST 100 teknik analizini yapmış bulunmaktayız. İsterseniz RAY Sigorta teknik analizine geçelim. Evet, RAY Sigorta hissesinin grafiğini açmış bulunmaktayım ve bugün tabana oturmuş durumda. Galiba dün de tabana oturmuştu. Yani iki gündür taban bir seyirde devam ediyor. RAY Sigorta için ne söyleyebiliriz? RAY Sigorta nereye kadar düşebilir? Hemen bunu bir cevaplandıralım. Şöyle hemen bir yatay ışınımızı aldığımızda şöyle bir destek olarak şu anda nereye tekabül ediyor? 501'li rakamlara tekabül ediyor. Birinci desteğimiz şu an burada, kısa vadeli. İkinci konsolidasyon bölgesi var burada. Burayı çizmeye kalkarsak nereye tekabül eder? 555'li rakamlara tekabül ediyor. Akabinde başka nereye çizebiliriz? Şöyle bir direnç olarak da bazı yerlere çizelim. Nerelere çizelim? Burayı çizebiliriz direnç olarak. Onun dışında destek arıyorum. Destek olarak burayı da çizebilirim. Onun haricinde başka var mı? Bir de burayı çizebilirim. Evet. Şimdi hemen RAY Sigorta'yı bir yorumlayalım. RAY Sigorta'ya baktığımızda en yüksek yakın vadede test ettiği rakam 745 TL. Elbette ki fitilleri de baz alırsak tabii ki de bu da 802'li rakamlarda çıkıyor. Fakat biz mumu baz aldığımız için 745'li rakamları görmüş.
Akabinde 2 günlük yanılmıyorsam bir taban seyir mevcut. Zaten bugün tabana oturmuş, muhtemelen dün de oturmuş gibi gözüküyor grafiğe baktığımızda. Ve şu anda 586'da bir kapanış gerçekleşmiş. Ray Sigorta için benim beklentim şu anlık ilk başta 555 desteği. Eğer ki 555 desteğini tutunamaz, aşağısına kapatması halinde 501 rakamları görebilir. 501'de de zaten destek mevcut. Akabinde 501'in de kırılması halinde 477'de bir adet desteğimiz daha mevcut. Burada da tutunamazsa 383'te bir adet daha desteğimiz mevcut. Yani kısa vadeli destekler bu şekilde. Ve kısa vadeli direnç noktası da 745 TL. Yani benim beklentim kuvvetle muhtemel Ray Sigorta 555'li rakamları görebilir. Kırılması durumunda 501,5'lu rakamları da yine görebileceğini ben öngörmekteyim. Tabii ki de ne zaman dönüş hareketleri başlarsa o zaman işleme girmek daha mantıklı olacaktır. Şelale düşüşünde işleme girmek bana kalırsa yanlıştır. Elbette ki bu anlattığım bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim yorumlarıma dayanmaktadır. Yani benim beklentim ne olur? Hemen size anlatayım. Bir düşüş gerçekleştirelim. Şurayı baz alacağım. Bakın. Bir çıkmış düşüş. Yani burayı burada olmuş gibi görün. Çıkmış, düşmüş ve bakın düştükten sonra bir yeşil mum görmüş. Yani benim kendi analizim şudur. Yeşil mum yandı diyelim ve yeşil muma baktığımda eğer ki desteğe çok yakın ise, yani yeşil mum şurada yandıysa, şurada yandıysa veya şurada yandıysa o zaman derim ki ha bu destekte tutunabilme ihtimali var. Stop loss koyarak bir üst seviyedeki dirence kadar malı taşımaya çalışırım ben olsam. Lakin elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki de ne demişiz biz burada? 555'te destek var. Gelir burada 547'de 545'te kapatırsa da elbette ki aldığımız hisseyi stoplamak icap eder. Yani stop loss'u da bilmemiz lazım. Stop loss'u uygulamazsak zaten başlı başına bir sıkıntı. Örnek veriyorum. Misal buraya çıktı diyelim. Burada bir hareket verdi. Bize bir sinyal verdi. Fakat biz stoplamadık diyelim. Bu şekilde düşüşlere maruz kalabiliriz. Tabi burada stoplayacak bir bölge yok ama olsaydı, stop durumu olsaydı, stop sinyali olsaydı faydası illaki olacaktı. Ray Sigorta için teknik analizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. BIST 100 teknik analizini yapmış bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.